bin dokuz yüz yirmi bir yılında başlayan milli mücadelenin en büyük sembollerinden biri olan İstiklal Yolu mücadelesini anlatmak için, gençlerimizi ifade etmek için buradayız. İstiklal Yolu tarihi açıdan çok büyük bir öneme sahip. Bunu işte İnebolu'dan alınan cephaneliğin İnebolu, Küre, Seydiler, devamında Kastamonu, Çankırı ve Ankara'ya kadar cephaneliğin taşınması çok büyük bir önem arz ediyor. O zamanki vatandaşların, o zamanki milletimizin çok büyük bir fedakarlıkla başlattığı milli mücadele. O bağımsızlık, o milleti temsil etme ruhu, o göğüslerindeki iman ve kudret sevgisi vatan sevgisi şekline dönüşmüş ve milli mücadelenin çok büyük bir simgesi haline gelmiştir İstiklal Yolu. Bugün burada gerçekleştirmek istediğimiz etkinliğin en büyük amaçlarından bir tanesi gençlerimize bu milli mücadeleyi, bu ruhu onlara anlatmak, bilinçlerini artırmak, o milli bağımsızlığın, o milli egemenliğin nasıl elde edildiğini bir kez daha onlara anlatmak. İşte bu İstiklal Yolu'nda çok büyük bir e, sembol haline gelmiş olan Şerife Bacı'nın hikayesini anlatmak, Küre'den bahsetmek, e, İstiklal Yolu'nun çok büyük bir kısmının Küre'de olduğundan bahsetmek, devamında Ersizler Dere bir köyümüzün olması, işte o savaş döneminde bütün erlerin, yani bütün erkeklerin savaşa katılmasından dolayı isim köyde e, okuyacak hani ezan erkeğin olmamasından ötürü biz oraya Ersizler Dere ismini almıştık. Bu yüzden de Ersizler Dere'den e, sonra bu alana indik ve gençlerimizle beraber şu an eğlence faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Bütün vatandaşlarımızı İstiklal Yolu'nu görmeye davet ediyoruz.
Derslerimizde özellikle rehberlik, yani benim dersime giren Turizm Fakültesi'nin öğrencileri ben değerlerimizi anlatıyor. Yani kurtuluşa giden, yani istiklale giden yoldayız biz.
Gerçekleştireceğiz sizlerle beraber. Ben sözü fazla uzatmadan ve zaman
Misafirlerimiz, birçoğunuz dışarıdan geldiniz.
Bu merdiven yüz otuz yüz kırk yıldır orijinal halinde duruyor. Bu binada bulabilirsiniz diye. Bir takım özellikleri var. Mesela burası belediye yapılmış, bu yan tarafki yol düzenlenmiş ama ben bütün kavimler, insanlar, gruplarının hikayesini
Sınıflarda öğrencilerimize anlatmış olduğumuz teorik dersleri sahada uygulanmasını göstermek. Yani Ankara Polatlı'daki, Haymana'daki bu savaşlara giden cephanenin nasıl bu topraklardan geçtiğini alanda bu mevsimlerden geçti. üç yıl boyunca onları İnebolu'dan başlayıp İnebolu Türk Ocağı binasında, İnebolu Kent Müzesi'nde, İnebolu'daki değerli hocalarımızın, belediyenin bulunmuş olduğu sinevizyon salonunda o hikayenin, o milli duyguların hikayesini orada yerinde gördük. Amacımız bu milli duyguları öğrenci kardeşlerimize gelip alanda gelip buradan ta Sakarya Meydan Muharebesi'ne Ankara'ya kadar giden alana nasıl bir meşakkatlerle bu insanların ve bu toprakların nasıl kazanıldığının hikayesini burada yerinde öğretmekti amacımız. Burada çok güzel bir ortam var. yüz elli öğrencimizle birlikte geldik. Küre Meslek Yüksekokulu öğrencilerimiz de bizimle birlikte. Tarihi İstiklal Yolu'nun başlangıcından şehrin çıkışına kadar olanı öğrenci kardeşlerimizle yürüdük. Çuha Doruğu'na geldik. Çuha, Çuha Doruğu'ndan da şu an bulunduğumuz alana kadar sekiz buçuk kilometrelik bir alanda öğrenci kardeşlerimizi, mülki idare amirlerimizle hepsiyle birlikte sağ olsunlar bizlere destek oldular. Amacımız bunları tabii ki biz turizmci olarak bu coğrafyaya turizme kazandırmak. Yani sürdürülebilirlik anlamında turizme bu var olan değerlerimizi de turizme kazandırmak. Yani biz sonuçta dediğimiz gibi Kastamonu Üniversitesi Ormancılık ve Tabiat Turizmi alanında ihtisaslaşma üniversitesi olması vesilesiyle biz bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her yıl geleneksel olarak bu faaliyeti burada gerçekleştirmek istiyoruz.
Hocam bence onu önde
Gelsinler hep, gelsinler evet.
Koştum bayrağa yetiştim.
Ersizler ve Ersizlerdere köyümüz ismini Birinci Dünya Savaşı'na, Balkan Savaşları'na ve Kurtuluş Savaşı'na gidenlerin şehit düşmesinden, köyde savaşa gidecek, cenaze namazı dahi kılacak yer kalmamasından dolayı bu isimler veriliyor ve bölgemiz Türkiye'nin en güzel sonbahar manzaralarının görüldüğü, yeşilin en güzel tonlarının görülebildiği bir bölge. Köyümüz Er, ekoturizm alanı ilan edildi. Ersizler Ekoturizm Bölgesi olarak. Ersizlerdere'de Türkiye'nin iki yüz elli ikinci Tabiat Parkı ilan edildi ve bununla beraber dokuz kilometrelik yaklaşık bir yürüyüş parkurumuz oluştu. Ve bu parkurun içerisinde de ahşap seyir terasları ve yürüyüş rotasını bugün itibariyle yürümekteyiz. Tabii bölgenin gelişmesine, ekoturizm açısından bilinir hale gelmesi için bu tür yapılan yatırımlar ve çalışmalar çok önem taşımakta. Biz bölgemizin gelişmesi adına, bilinirliğinin artırılması adına da bu tür faaliyetler, aktiviteler düzenlemekteyiz. Bu tür aktivitelere de destek vermekteyiz. Huzurla gezebileceğiniz bir parkurumuz var. Toprak zemin yaklaşık dokuz kilometre olarak bu parkur ve her mevsimde farklı bir güzelliği görebilmek bu memlekette mümkün. Arkadaşlar alçakta beyaz, yüksek noktalarda yaklaşıklığından dolayı bu yüzden meyve çekirdekleri evde evde
Niye burada duruyor ya? Ya muhtar. Bunları burada koyduk. Aşağıda Ersizlerdere köyünde. Buranın hikayesini kendisinden dinliyoruz artık.
rol oynamak. Hani şairin dediği gibi sahipsiz vatanın bak biz yalancı kahramanlara değil bugün televizyon ekranları bugün Japonlar gerçeği görebilmek için Hiroşima'ya gidiyor. Okumazlar.
Dedim senin koynun nedir, dedi cennet. İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koy.
İnebolu'ya ilk öncelikle geldik. Türk Ocağı'na gittik. Türk Ocağı'nda e, İstiklal Yolu'nun tarihi, Türk Ocağı'nın neden kullanıldığı anlatıldı. Daha sonrasında çarşıda yürüdük, müzeye gittik. Oğuz Atay'ın doğduğu eve gittik. Daha sonrasında Ömer Seyfettin'in doğduğu caddeye gittik. Onları gördük.
İnebolu çok samimi ve küçük bir yer. Mimarisi, e, tüm evler neredeyse birbirine çok yakın ve bu hoş görünüyor dışarıdan bakıldığı zaman. Çoğu yerde bu evler korunamıyor, aynı şekilde yapılanmıyor. Yani çarpık bir kentleşme yok şehirde. Tarihini ve eski yapılaşmasını hala koruyor. Sahili var, sahili çok güzeldi. Havası, suyu güzeldi. İstiklal yolunun hem bir coşkuyla hem de derin bir acıyla beraber yürüdük. Çünkü Ersizler Dere'nin hikayesini zaten önceden de duymuştum ama yerinde dinleyip yerinde o insanların yürüdüğü yoldan yürümek farklı bir duyguydu. O hisleri yaşayarak buradaki o erkekleri kalmayan evleri görerek yürümek daha farklı bir duyguydu. Bu duygularla beraber yürüdük. Benim için çok büyük anlam ifade ediyordu bu yolda yürümek.
Ee, Hikmet hocamıza çok teşekkür ediyorum başta. Bize böyle güzellikleri görmemizi sunduğu için. Kurtuluş mücadelesinin ne kadar zorlu şartlar altında kazanıldığını, bu toprakların ne kadar zor emeklerle kazanıldığını gördük. Ersizlerdere köyünden geçtik. Ee, bize çok güzel anlatımlar yapıldı. Güzergahtan geçerken zaten her şeyin farkına varmış olduk. Duygulandım. Fazlasıyla duygulandım çünkü e, Türkiye'nin dört bir yanı da gerçekten hani cennet. Bu ülke zor kazanılmadı. Biz de bu ülkemizi yaşatmaya devam edeceğiz.
İnebolu'yu çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir yer, cennet gibi bir yer. Bayağı yürüdüm. Ee, sekiz kilometre kadar yol yürüdük. Küre Dağları, Küre Dağları'nın arasındaki İstiklal yolundan buraya kadar geldik. Ayı ayak izleri gördük. <laughs> Yabani hayvanların ayak izlerini gördük. Biraz duygulandım. Ee, ülkemizi gerçekten zor bir şekilde kazanılmış.
Toprağım, ekmeğim, namusum varım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye. Karadeniz. Gözlerimden bellidir, nazlı yar ağlamışsın, nazlı yar ağlamışsın. Oy oy sevdum, oy oy.
Kız de bunun önüne sereceğim kilimi.
Oldu aylı zamanlar görmedim, görmedim sevduğumu.